Allah, baskın yedik!
Mesut komiseriniz benim iznimle bir terör operasyonu için İstanbul'dan ayrıldı. Kendisinden bir süre haber alamayacağız.
Mesut'un arazide görevlendirilmesini siz mi istediniz?
Terör savcılığına ben önerdim.
Cemal'e bir şey olursa seni burada öldürürüm Aycan.
Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Henüz 29 yaşındaki Melisa katillerinden kaçarken bağıra çağıra yardım istedi.
Tuzak hazır.
Güzel. Söyle dikkatli olsunlar. Hata istemiyorum.
Kendisi azılı bir suçlunun peşine düştü ve o adamın elinden iki rehine kurtardı.
Ve saldırganı öldürdü. 3 kurşunla.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.